Mersin'de uzun yıllardır beklenen kentsel dönüşümün ilk örneği olan ve Merkez İlçe Akdeniz Belediyesi'nin çabalarıyla TOKİ'nin Çay Mahallesi Ataş yerleşkesinde Haziran iki bin yirmide temelini attığı yirmi bloktan oluşan dört yüz on altı konutun tamamlanmasında sona gelindi. Yakında peyzaj çalışmalarının başlayacağı yeni yerleşim merkezinden sadece Çay Mahallesi'nde yaşayan vatandaşlar yararlanacak. Akdeniz Belediye Başkanı Muhammed Mustafa Gültak, Çay Mahallesi TOKİ yerinde kentsel dönüşüm proje sahası içerisinde bir tanıtım toplantısı düzenleyerek projede gelinen son aşamayı anlattı.
Bugün buraya gelmemizin nedeni yaklaşık bundan bir yıl önce burada temeller atılmıştı. Sizlerin de görmesini istedim. Çay Mahallesi'ndeyiz. Ataş diye biliniyor bu bölge. TOKİ'nin rezerv alanıydı. Hızlı bir şekilde burada yerinde dönüşümü başlattık. Şehrimizin önemli sivil toplum örgütlerinin ve Sayın Valimizin burada yapılanlarını görmesi anlamında bir tanıtım programı bu. Daha sonrasında inşallah şehrin abisi Maliye Bakanımız Sayın Lütfü Elvan, çok değerli Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum ve inşallah nasip olursa Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan açılışları yapılacak. Bu bir açılış değil. Sadece Mersin'e ve sizlere yapılan projeyi bir anlatma ve tanıtım programı olarak görmenizi isterim. Çok kısa bilgiler vereceğim. Bulunduğumuz alan yüz kırk iki dönüm bir alandır. TOKİ'nin rezerv alanıdır. yirmi bloktan oluşan bir ünitedir burası. İçinde dört yüz on beş tane daire var. Yaklaşık bir yılda bu hale geldi. Yüklenici firmaya da teşekkür ediyoruz. Pandemiye rağmen işini gücünü bıraktı, burayla uğraştı. Gerçekten güzel işler çıkartıyor. Sayın Valim, değerli başkanlarım, burada iki yüz yirmi sekiz tane üç artı bir konut, yüz seksen sekiz tane de iki artı bir konut bulunmaktadır. Yanı sıra otuz altı adetlik bir iş merkezi, sekiz tane de şu arkadaki gördüğünüz blokların altında iş merkezi vardır. İçinde okulu, daha sonra yapılacak camisi bitti. on dört dönüm park alanı, yeşil alan, doğalgazı, otoparkları, bodrumları gibi birçok sosyal donatımdan oluşan bir alandır.